Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Sirac. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Solar Survival'a başlıyoruz. Evet, çekecek bir şey bulamadım. Aslında GTA 5 gerçek hayata da başlayacağım. Şu an oyunu falan bozdum. 2 saat uğraşmak istemedim. Şimdi sonra onda başlayacağız. Anket falan da koyarım. Hangisini istiyorsunuz falan filan. Neyse. Burada 1.7.9 açtım. Şuradan müzik sesi, müzikleri %10 iyidir abi. %10 iyidir, evet. Tek oyunculuktan Solar İngilizcesi de var onun. Onu yapmayacağım. Türkçesini kurdum. Ah, başladık. Türkçesini bizim Türk arkadaşlar yapmışlar. Türkçe'ye çevirmişler daha doğrusu. Tabela elinde kalmış. Herhalde unutmuşlar. Atalım biz şöyle. Evet, yazıyor. İyi oyunlar dileriz yazıyor. Alalım biz de bunu böyle. Şey yazalım. Eyvallah. Böyle yazalım. Evet. Yazdık. Haritamız böyle. Burada gezegenler var. Görevler var şurada. Pasta vermiş tek seferlik şey için, idare etmesi için. Öncelikle biz tabii ki de Minecraft'ın ilk şeyi olan ağacı kıralım. En önemli şeyi olan. Evet, kıralım. İleride gezegenlere de gideceğiz. Bu bölümde şey yapacağız. Üstümüzü geliştireceğiz işte. Yatak matak falan yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Yiyecek falan. Bir şeyler yapacağız işte. Maden falan kasarız belki. Ben de tam bilmiyorum. Öncelikle şunu çevirelim. Crafting table lazım bize. Tamam, aldık. Şuradan bu ağacı da bir dakika önce şunu şuraya koyalım. Stack yapalım. 8 tane yeter. Şuradan kazma yapalım arkadaşlar. Öncelikle kazmayı neden yaptım? Çünkü taş kırmamız lazım. Biraz toprak kırıp öbür tarafa geçeceğiz. Öbür taraf dediğim şurasına, görevlerin olduğu yere. Taştan da işte kılıç mılıç yapacağız. O yüzden yaptım direkt bunu. Ağaç için şey yapacağız işte. Balta falan. Kulaklığı takayım. Heh, kömür bulduk. Şimdi pek işimize yarar mı bilmiyorum ama neyse. Biz bir 20 tane falan yeter mi acaba? 30 ne kadarsa biraz taş kıralım. Hadi hadi hızlı. Öyle bir şeyler. Bu normalde 2 kişi falan oynanıyor. Ben tek oynuyorum. İlginç.
Burada elmas, diamond. Oha lan. Diamond bulduk. En baştan bunu kırarız biz ileride. Maden falan var. Vay lan, anasını satayım. Normalde oluyor mu böyle bir şey? Hiç bilmiyorum. İlk defa böyle almışım, kırıyorum elime. Solar Survival map'inde. 20 tane bize yeter. Şimdi tabi bununla kıramayız. Sonra ileride onu da kırarız. Belki şeyi map'i yapanlar bilerek koymuştur şey için falan. Orada görevler var ya. Şimdi arkadaşlar buradan öncelikle şöyle bir şey çıkarıyoruz. Şöyle bir şey çıkarıyoruz. Ve de son şeylerle yok. Bunu fazla, bu böyle bir şey. Bir tane daha yapalım. Şu arkadaşlardan böyle bir şey. Şu iki arkadaştan da böyle bir şey yapıyoruz. Envanter düzenimiz şu şekil. Kazma 2'de olacak. 3'te şöyle bir şeyler yapalım. Bunlar da burada kalsın. Bunlarla, tahtalarla slab yaparız. Slab. Evet. Daha fazla geliyor onlarla. Neyse. Bu seriye başladık. İnşallah bitiririz. Neden North Survival'a başlamadım? Direkt Solar Survival. Çünkü normal Survival'ı sevmiyorum. 2 saat uğraş dur, yok Nether'a git, End'e git, oraya git, buraya git. Biz slab'lerle şuradan önce bir şey yapalım. Şuradan aynen. Hadi shift'e basalım. Ölürsek eşyalar gidiyor. Dur, şu oyunun ayarlar kısmında barışçıl diyor. Bunu normal alalım ve devam edelim. Belki çok zorluk çekersek şeyi açabilirim. Nedir onun adı? Keep inventory falan. Lan gitmişiz lan, bu ne? Allah belanı vermesin. Hiç de şey olmuyor, anlamadım ya. Boşu boşuna gitti slab'ler. Neyse, ders olmuş olur. Bu da bize. Şunu şu şekil koyalım da bu baya kötü oldu. Durdu değil de buradan düşeriz. Şöyle bir şey yapalım. Evet. Slab'lerde kalsın. Heh, burada şimdi görevleri okuyayım size. Yeşil yün diyor. Beyaz yün, turuncu yün, mor yün, eflatun yani açık mavi yün, sarı yün, yeşil yün, açık yeşil, pembe, gri, açık gri, aqua, mor, mavi, kahverengi, kırmızı, siyah, lapis, demir, altın blok falan, elmas blok. Arkada da görevler var değil mi? Evet, yün ve blokları tamamla. Kritik taş makinesi yap. Kırık taş makinesi. Ha şey işte. Biliyorum onu, biliyorum.
15 elmas blokun olsun. Yuh. Bir tuğla baca yap. Olabilir. Bir ev yap, penceresi olsun. Tamam. Lapis tapınak yap. Yürü git lan. Lapis ev yaparız. Bu normalde lapis ev biliyor musunuz arkadaşlar? Lapis ev. Önceden bunun İngilizcesine de girmiş, bakmış, incelemiştim. Bir de Eren Baba'nın eski videolarından izleyip biliyordum zaten. Önce Solar Survival'dan falan filan. Gün batımında güneşi izle. Tamam. Tam altın set yap. Olabilir. Boşluğa elmas kus. Yuh. Bir can iksiri yap. Belki. Mob trap yap. Mob tuzağı galiba. Nether'a sığınak yap. Yuh. Uranüs'ü keşfet. Planeti keşfet. Yay ve ok yap. Solar sistemini keşfini bitir. Bir yıldız yarat diyor. Lan biz ne yapalım? Ve istediğini yap. Son. Bunlar yanlış çevirmişler. Tam çevirisi böyle değil. Burada bunlar var. Buraya mı gideceğiz? Oraya gidelim bakalım. Ama taşı harcayacağız. Düşmeyelim. Şuradan. Şuraya gidelim. Şuradan. Fazla koyuyorum. Çünkü düşersek bütün eşyalar gider. Demirleri al. Demirden ne yapacağız bilmiyorum. Base'i falan bir şeyler yaparız. Ağacı kırdık. Ağaç tohumları düştü. Onları toplamayı unuttum. Lan lan ananı satayım. Korktum ya. Bizim bir sandık yapmamız lazım. Sandığa eşya koyup sadece bir şeyle çıkayım. Crafting table'ımız vardı burada. Sandık böyle mi yapılıyordu? Evet. Böyle yapılıyordu sandık. Sandığımızı da şuraya koymak istiyorum. Buraya. Evet. Bunları buraya atıyorum. Başka bir şey yok zaten. Gitse kazma gider. Yatak nasıl yapacağız biz? Nasıl oluyor bilmiyorum hiç. Neyse biz şu taşları kıralım diyeceğim de şu ağacı ekelim ya. Ağaç, huş odunu. Eski yeri nerede bunun? Eski yeri vardı ya daha demin. Nerede kırmıştık biz bunu? Neyse biz şuraları bir hafif kıralım. Kır. Kırdık, koyduk. Shift'e basarak kırıyorum. Aşağı düşmeyelim. Düşersek de eşyalar orada, iyi ki koyduk. Silverfish çıkmaz inşallah. Korkuyorum o çıkınca ya. Aniden çıkıyor böyle sesler çıkarıyor. İlginç ilginç. Yukarıları da ananı satayım. Hayır, silverfish yapma bunu bana. Korktuğum başıma geldi. Silverfish seni. Nerede bu silverfish zıkkımlar?
Gıcık kaptım. İşler başımıza geliyor ya. Buralarını kıralım. Bunları kıramayız zaten. Nasıl kıracağız değil mi? Alamıyoruz. Aa, alabiliyoruz. Alabildiğimizi alalım. Korkuyorum da gitmeye. Neyse, burası da böyle kalsın. Bunu da kıralım, aşağı düşsün. Onlar da kalsın öyle. 47 tane güzel bir rakam. Burada gezegenler var. Bunların arkasında da var sanırım bak. Çünkü şuraya kadar gidiyor. Orada şeyler var. İçlerine gireceğiz. Görevleri yapacağız. Ama yemeği nasıl yapacağız? Pasta vardı orada biraz. Aşağı atlayacağız. Pasta yemeyeceğim. Bakayım. Evet, aşağı atla. Hiçbir şeyimiz yok. Allah Ekber diyoruz. Atlıyoruz. Atladım. Şimdi madene inelim. Bunları da almayı unutmayalım yanımıza. Çünkü silverfish çıkabilir. Bizim maden yerimiz nerede? Burada. Şu kömürleri kıralım. Şuraları bir temizleyelim. Buraları acaba normalinde İngilizcesinin asıl versiyonunda böyle açık mı buraları? Lan lan oğlum. Oğlum bak, sizden nefret ediyorum bak ha. Bir türlü rahat bırakmıyorlar adamı ya. Burada bir maden. Oo, lav var burada. Burayı kapatalım abi. Kapatalım, saygılar. Evet, kırılıyor kazmamız. Hadi. Hadi bit lan hadi. İşimiz var. 64'te bitsin lan hadi. Küçücük kaldı şurada. Kırıl. Dan. Dan. Çat. Evet. Tam nerede çıkış yeri buranın? Evet, burada. Bunları saklayalım, işimize yarayabilir, bilmiyorum. Çorba mı yapılıyordu bununla? Atalım bunları da buraya. Şimdi ne yapacağız? Tarla mı yapacağız? Burada buzlar var. Ne yapacağız? Bize görev veriyordu. Şimdi ne yapabiliriz? Şey yapalım. Yemek ihtiyacımız için tarla yapmamız lazım. Biz şey yapmıştık. Taş tahtamızı alalım. Şunları al. Şuradan şöyle, yok böyle bir şey alıyoruz. Bir de kova lazım da neyse dur ya. Bunu biz normal kıralım. Karpuz gelecek değil mi? Evet. Bunları tohuma çevireceğiz. Full tohuma çeviriyoruz. Şuraya yapmamız lazım. Onun için de şurada bizim küreğimiz vardı. Kürek yapmıştım ben.
Kürekten de şuraları 1.7.9'da oynuyorum şimdi. Neden öylesine? Çünkü nostalji olsun, ne bileyim. 1.7.9'da oynuyorum. Aşağı mı yapalım tarlayı? Yukarı mı yapalım? Aşağı yapalım ya, değil mi? Yukarı mı yapalım? Biz aşağı yapalım ya, boş verin. Ya da yukarı, ileride yukarı taşıyabiliriz diyeceğim de burada aşağı yapmamızın bir manası yok ya. Yukarı şuraya buraları düzeltelim biz. Şöyle yapalım en iyisi. Düzgün olsun. Şöyle. Evet. Böyle yapalım. Şuradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 tane kalmış. 3 taneyi de cebimizde kalsın. Şuraya nerede bunlardan? Buradan su alıyor mu bu? Alıyor galiba. Köşeye doğru. Bunu çıkaracak yeri yok ama. O yüzden zıpla. Buraları düzeltiyoruz. Şu kısımlara bu yanlara doğru çıkarabileceği için şuraya şöyle, buraya böyle, buraya yapamıyoruz da yapabiliriz, dur. Buraya da yapalım bir tane. Evet, bir tane daha kaldı. Bunu da ne yapalım? Buraya yaparsak olur mu? Olur herhalde ya. Niye olmasın? Şuraya atacak hepsi. Lan yanlışlıkla tohumu kırdım. Kırdım. Neyse, bunlar buradan su var nasıl olsa. Hatta durun. Şöyle bir şey yapacağım. Buradan şunu al. Bunun etrafı, bu arkadaşı niye bu büyümüyor? Büyümesi lazım bunun. Alalım bu tohumu da. Şuradan şurayı birazcık kazalım. Şuradan azıcık alalım da şurayı bir düzleştirelim. Şu ortaya ekelim biz bunu. Çıkman lazım senin. Buradan çıkman lazım. Bekleyelim biz. Bu buradan çıkar. Yapacaklarımızın başında ne kaldı? Her şeyi yapacaktık. Şunun aşağısına şunu bir dakika alalım bunu. Koyduk buraya. Bunu ne yapacağız şimdi? Bu burada kaldı. Bir tane pasta dilimi yedik. Öyle bir şeyler. İlk bölüm tarla yaptık. Şey oldu burası. Şuradan şurayı da şöyle yapayım mı? Yapayım, ne olacak? Tarla yaptık. Bu yavaş yavaş büyümüş şu şuradaki. Kırmayacağım yanlışlıkla gene.
Öyle buraya gittik, şu taşları kazdık. Şunları chest'e koyalım. Elimizde kılıç kalsın sadece. Bunun büyümesini bekleyeceğiz. Bakayım ben video kaç dakika olmuş arkadaşlar. Video 26 dakika falan olmuş arkadaşlar. Ben 20 dakika falan bir şeyler koyarım. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Diğer bölümde eğer devam edersem şu oradan görevlere bakıp şuraya falan giderim, izlerim videolarını, ne oluyormuş falan filan. Orada şeyleri falan var, oraya gidebiliriz. Oraya gideriz. Öyle bir şeyler. Evet, şuradan şu şekil çıkayım. Evet arkadaşlar, şuradan görüşmek üzere diğer videolarda. Devam edersem dediğim gibi şu gezegenlere giderim falan filan. Ya da üstü geliştirmeye devam ederiz. Bir şeyler yaparız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.